Sevdiğim cemalin çünkü göremem. Çıkmasın hayalin dil-i şeydadan. Hak ipaye çünkü yüzler süremem. Alayım peyanın bad-ı sabadan. Rebut çeşim bir ahın etti nigahın. Aşıkların göğe çıkardı ahın. Sordum gerdeninden zülfü siyahın. Bir cevap vermedi aktan karadan. Sevdiğim bendene düşerse hizmet, kapında kul olmak canıma minnet. Göreydim sende bu muhabbet. İstediğim budur sen bir vefadan. Nedima hüsnüne olmuştur aşık. Öyle bir aşık kim kavline sadık. Kereme ne kadar değilse layık. Ar etmez efendim şehler gedadan. Birlikte bir akşam yine menuş edelim gel, nuş edelim gel. Cular gibi divane olup coş edelim gel, coş edelim gel. Cular gibi divane olup coş edelim gel, coş edelim gel.